Vaktiyle bilge bir hoca yıllarca yanında yetiştirdiği öğrencisinin seviyesini öğrenmeye karar verir. Onun eline çok parlak ve gizemli bir görüntüye sahip irice bir taş tutturur. Oğlum der, bunu al, önüne gelen esnafa göster. Kaç para vereceklerini sor. En sonra da bir kuyumcuya git, ona göster ama hiç kimseye satmadan sadece fiyatını ve ne dediklerini öğren, gel bana bildir. Öğrenci elindekiyle çevresindeki esnafı gezmeye başlar. İlk önce bir bakkal dükkanına girer. Selamünaleyküm, aleykümselam, şunu kaça alırsınız amca der, sorar. Bakkal parlak bir boncuğa benzettiği nesneyi eline alır, evirir, çevirir. Sonra oğlum der, buna bir tek lira verebilirim. Bizim çocuk oynasın bununla der. Peki der, çıkar. İkinci olarak bir manifaturacıya gider. O da parlak bir taşa benzettiği nesneye ancak bir beş lira vermeye razı olur. Oradan da ayrılır delikanlı. Üçüncü defa bir semerciye gider. Semerci nesneye şöyle bir bakar, bakar. Bu der, benim semerlere iyi süs olur. Bundan kaş dediğimiz süslerden de yaparım. Buna ben on lira veririm cevabını verir. Oradan da ayrılır. Son olarak bir kuyumcuya gider. Kuyumcu öğrencinin elindekini görünce birden yerinden fırlar. Bu kadar değerli bir pırlantayı, mücevheri nereden buldun sen diye hayretle bağırır, hemen ilave eder. Kaç para istiyorsun buna? Sorar öğrenci. Siz ne veriyorsunuz? Ne istiyorsan veririm der kuyumcu. Öğrenci hayır veremem diye taşı almak için uzanınca kuyumcu yalvarmaya başlar. Ne olur bunu bana sat der. Dükkanımı, evimi, hatta arsalarımı vereyim sana. Öğrenci emanet olduğunu, satmaya yetkili olmadığını, ancak fiyat öğrenmesini istediklerini anlatıncaya kadar bir hayli dil döker. Mücevheri alıp kuyumcudan çıkan öğrencinin kafası karma karışık hale gelir. Böylesi karışık düşünceler içinde geriye döner. Bir tarafta elindeki nesneye yüzünü buruşturarak bir lira verip onu oyuncak olarak görenler, diğer tarafta mücevher diye isimlendirip buna sahip olmak için her şeyini vermeye hazır olan, hatta yalvaran kişiler. Bilgi hocasının yanına dönen öğrenci büyük bir şaşkınlık içinde başından geçenleri birer birer anlatır. Bilge sorar. Bu karşılaştığın durumları izah edebilir misin bana? Öğrenci, efendim çok şaşkınım der. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kafam karma karışık.
Bilge Hoca çok kısa bir cevap verir ona. Bir şeyin kıymetini ancak onun değerini bilen anlar ve o değerini bilenin yanında kıymetli olur. Her insanın hayatında varlığını ve değerini bilen, hisseden, fark eden kuyumcular mutlaka vardır sevgili seyirciler. Mesele kuyumcuyu bulmaktır. İşte evlilikte, arkadaşlıkta, hayatınızın her anında gerçek kuyumcuyu bulmanız, bulabilmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.